Dostlar herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Herkes, birçok kişi e, genellikle borsada bunları yapın der ya. Ben de e, aldığım kısa notlardan e, bunları yapmayın diye bir paylaşım yapmak istedim. E, umarım verimli ve faydalı olur. Şimdiden iyi seyir, iyi dinlenceler. Şimdi e, öncelikle bir işlemde aşırı risk almak e, hiçbir zaman yapılması gereken şeylerden bir tanesidir. Bunu mutlaka unutmayın arkadaşlar. Stop loss'u göz önünde bulundurun, göz ardı etmeyin. Kayıpla kapanan bir işlemden sonra hırs ve intikam psikolojisiyle yeniden işlem açmaya hemen çalışmayın. Biraz durup kendinizi bir değerlendirin. Nerede yanlış yaptınız, nerede iyi bir şey yaptınız, doğrularınız ve yanlışlarınız nelerdi? Bunu mutlaka değerlendirin. İşlemi kapat, kazandığınız bir işlemi kapattıktan sonra e, pervasızca tekrardan e, hemen o işlem gibi bir e, kazanca sahip olabileceğiniz hissiyatıyla e, hiç düşünmeden e, yeni bir pozisyon açmayın. Yine aynı şekilde bir düşünün, bir durun arkadaşlar. E, ben ne yapıyorum? İşte bu kazandırır mı? Öngörümüz nedir diye bunu mutlaka kulağınızda bir küpe olarak bulundurun. Ana trendle mücadele etmek arkadaşlar. Yapılan en büyük yanlış bu. Trend giderken buradan dönecek, şuradan dönecek diye ana trendle yapılan mücadeleler genellikle çok ciddi kayıplara, özellikle vadeli işlemlerde sebep olabiliyor. Tepki vermek yerine kendinize bir inceleme, bir öngörü için bir çabada bulunun arkadaşlar. Ee, evet, herkes ekonomist ya da trader değil ama en azından ana majör bilgileri mutlaka yapmanız gereken e, finansal okuryazarlık anlamında kendinize katmanız gereken şeyleri en azından kulağınıza aşina olacak şekilde, e, bir çocuğa anlatabilecek şekilde e, bunları mutlaka e, deneyin, özümseyin. Mutlaka faydasını göreceksiniz arkadaşlar. E, duygularla ve arzularla e, hiçbir zaman işlem almayın. Ben bunun böyle çıkacağını düşünüyorum. Ben bunun böyle uçacağını düşünüyorum. Çok ciddi güzel bilgiler aldım. Bu böyle kaçacak, uçacak, rüyasını gördüm, şöyle olacak gibi bir hissiyata asla kapılmayın. Finansal piyasa bunu asla affetmez arkadaşlar. Bunu mutlaka ve mutlaka önemseyin. Kol kes konusunda çok çok fazla düş, söylem e, ve paylaşım ve soru geliyor. Kol kesmek uygun ve doğru yerde yapılırsa çok ciddi ve daha büyük kayıplardan sizleri koruyacaktır. Ama bunun altına düşmez, ama şunun altına düşmez. İşte e, buradan dönse de e, zaten kaybım yok, elimde mal var sonuç itibariyle dediğiniz zaman evet, e, kısa vadede döndüğü zaman çok fazla sıkıntıya sokmaz sizi ama o vade uzadıkça elinizde evet mal var ama diğer tarafta onu e, absorbe edebileceğiniz, yerine koyabileceğiniz niş hisseleri kaçırmış oluyorsunuz. Bunu mutlaka değerlendirin. E, ve en önemlisi bence bu. Başkalarının e, pozisyonları ve riskleri e, sizinkinden çok çok farklı arkadaşlar. E, sizinkilerle örtüşmeme ihtimali çok yüksek. E, benim risk algımla herhangi birisinin risk algısı aynı olmayabilir. Ben vadeli işlem yaparken normal bir pozisyon gibi açıp kapatırken birisinin yüreği ağzına gelebilir. E, panik atak olabilir. Ya da e, spot piyasada bir mal tutuyorken e, birisi e, başka birisine e, çok e, ters gelebilir. İşte bu kadar piyasa hareketliyken neden spotlasın? Şunu yap, bunu yap gibisinden. Ama siz kendinizi iyi hissettiğiniz alanda, bildiğiniz alanda, e, kendinizi geliştirdiğiniz alanda olun ve hiç kimsenin yatırım tavsiyesi almayın. E, geliştikçe diğer alanlara da tabii ki e, gireceksiniz. Biraz daha fazla risk alabileceksiniz ama e, mutlaka öğrenerek, üstüne koyarak ilerlemekte fayda var. Kısaca aklıma gelen bunlardı. Umarım verimli ve faydalı olur. Sağlıcakla kalın.